Evet arkadaşlar, yeni bölümüme hoş geldiniz. En sevdiğim episodlardan bir tanesi olan Amerika'nın en çok abartılan, en çok konuşulan restoranlarından bir tanesi Chick-fil-A bugün deniyoruz. Siparişimi internet üzerinden vereceğim ve daha sonrasında restoranta gidip siparişimi alacağım ve her zaman yaptığımız gibi bu ürünleri sizler için test edeceğim. Benim ne kadar tarafsız olduğumu herkes biliyor zaten. Tamamen kendi damak zevkime göre bunları sizler için deneyimleyeceğim arkadaşlar. Hadi hemen siparişimizi verelim. Ondan sonra tadımıza geçmek üzere devam edelim. Boom. Evet arkadaşlar, şimdi Chick-fil-A'ye doğru yola çıkıyorum. Bu arkadaşlar çok yeni teknolojiler ve hep yeni bir şeyler deniyorlar. Şimdi telefonumdan benim olduğum konumu takip ederek restoranta yaklaşık altı dakika kala telefon restoranta bir mesaj gönderecek ve altı dakika kala benim siparişim hazırlanmaya başlayacak. Restoranta giriş yaptığım gibi arabayla benim siparişim hazır olmuş olacak. Bu da yeni bir teknoloji. Bunu da bugün deneme fırsatımız olacak. Hadi hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Çünkü herifler beni G P S'ten takip ediyorlar şu an. Hadi gidelim hemen. Evet arkadaşlar, Chick-fil-A için yola çıktım. Yaklaşık bir on dakika sonra restoranda olacağım. Bakalım bu yeni teknolojileri nasıl çalışıyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Chick-fil-A'ye vardığımda yeniden size video ile devam edeceğim. Ben şu anda Chick-fil-A'ye vardım. Benim siparişim hazırlanmaya başladı. Ya iki dakika içerisinde hazır olacak. Gidip siparişimi hemen alacağım. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Chick-fil-A'nin kapısından içeri girdim ve yaklaşık on saniye sonra bütün siparişleri bana getirdiler. Hepsi içerisinde. Bunları evde incelemeye devam edeceğiz zaten. İçeceğimle beraber. Bu da yeni bir içecek. Bundan da bahsedeceğiz. Yani hemen hızlı bir şekilde eve doğru yola çıkalım. Çünkü bu testingden sonra işe de yetişmem gerekiyor aynı zamanda. Hadi devam edelim. Ceyda'dan biraz arak ama olsun. İdare edin kanka. Evet arkadaşlar, buradan çıkmak zaten ölüm gibi bir şey olduğu için hemen şu aradan bir kaçayım. Arabanın içi fritöz gibi kokuyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Camları açarız ilerleyen zamanlarda. Şuradan bir sağdan çıkarım. Buradan bir soldan çıkarım. Hacı abi çıkarsın be. Hadi be. Hadi be gözüm. Sol sinyal ver. Çık. Evet arkadaşlar, Chick-fil-A'den çıkış yaptık. Şu anda eve doğru ilerliyoruz. Yolda giderken size Chick-fil-A hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, Chick-fil-A dediğimiz franchise bu yemek işini en ciddiye alan insanlardan bir tanesi. Genelde ben böyle dışarıda franchise, fast food tarzı yerlerde yemek yemem ama Amerika içerisinde eğer e, uzak bir yere seyahat ediyorsam, yani bir dört beş saat arabayla bir yere gidiyorsam ve yol üzerinde Chick-fil-A varsa, çünkü genelde hem temiz hem hızlı, ben ürünlerini kaliteli buluyorum açıkçası. Yani şu anda bu sipariş ettiğim ürünleri şu an denemedim ama bu önceki tecrübelerimde bu şekilde. Ayrıca bu Chick-fil-A arkadaşlar, bizim otelcilik sektöründe aldığımız hospitality eğitimin aynısını kendi çalışanlarına da veriyorlar. Yani burada insanlar size servis ederken bizim otelcilikte kullandığımız hospitality training'i, yani E, misafirperverlik e, eğitimini alıyorlar ve bir Chick-fil-A'ye gittiğinizde bir beş yıldızlı otelde aldığınız hizmete çok yakın bir servis alabiliyorsunuz bu eğitimlerinden dolayı. Ve bu eğitim konusunda çok ciddiye alıyorlar arkadaşlar. Tabii ki Chick-fil-A ürünlerini test ederken size kullandıkları malzemelerden ve kendi dokunuşlarından ve bu konuyu ne kadar dikkate aldıklarından da size bahsedeceğim arkadaşlar. Chick-fil-A bu arada arkadaşlar pazar günü çalışmaz çünkü çalışanlarının kiliseye gitmesini istiyorlar. Bu yüzden Chick-fil-A hiçbir zaman pazar günü açık olmaz. Çalışanların kiliseye gitmesini, aileleriyle beraber kilisede zaman geçirmelerini istedikleri için pazar günleri hiçbir zaman açık olmayacağız diye bir açıklamaları var. Ve bu heriflerin marketingi o kadar çılgın ki kendi maskotları olarak inekleri kullanıyorlar. Ee, ve inekler böyle billboardlarda daha fazla tavuk yiyin, işte tavuk sizin için daha iyidir gibi sloganlar atarak, e, inekleri kullanarak, yani burada McDonald's'a bir gönderme yaparak e, kendi promosyonlarını yapıyorlar. İyi bir marka. E şimdi bir iki dakika içerisinde evde olacağım. Evde de testingimizi yapacağız. Bir de şöyle bir durum var. Türkiye'den çok bilinmeyen bir marka Chick-fil-A. Genelde Amerikan markaları, başka markalar daha çok biliniyor. Genelde cacık markaları biliyoruz biz. Ama bu Chick-fil-A Amerika'nın önemli markalarından, büyük markalarından bir tanesi. Eğer Amerika'ya gelme fırsatınız olursa Chick-fil-A'yı mutlaka deneyin derim. Testing'de görüşmek üzere. Bye bye. Evet, yine Amerikan franchise'larının içinden geçtiğimiz bir episodda bugün Chick-fil-A'yı test ediyoruz hep beraber. Hızlı bir şekilde testingimizi yapacağız. Bunu hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bakıyoruz, pipetimiz var. İçecek olarak da çilekli limonata aldım arkadaşlar. Yeni ürünleriymiş. E, mevsimsel, seasonal. Sponsor falan değil arkadaşlar. Chick-fil-A kim, bize sponsor olmak kim? Bir de arkadaşlar Chick-fil-A'nin bir özelliği, her yaptıkları ürünün mutlaka bir kendi dokunuşları var. Hemen soslardan size hızlıca bahsedeyim. Buffalo sos. Normal buffalo sos yapmamışlar. Zesty, yani biraz daha ekşi bir buffalo sos yapmışlar. Bütün ürünler, kullandıkları her şeye mutlaka bir Chick-fil-A dokunuşu yapıyorlar arkadaşlar. Zesty buffalo'muz var. Burada tatlı ve acı sriracha sos. Normalde sriracha tatlı bir sos değil ama tatlı bir sosla birleştirmişler. Bu da Chick-fil-A'nin kendi special sosu. Chick-fil-A sos. Barbekü sosu. Her aldığınız ürünle iki tane sos alabiliyorsunuz. Ben birçok ürün aldığım için hepsinden iki, birer tane aldım. Bu da ranch. Baharatlı ranch. Kendilerine özel sosları yine. Bu da Polynesian sos. Bu tamamen Chick-fil-A'nin ünlü ettiği soslardan bir tanesi. İçinde ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hemen soslarımı bu şekilde diziyorum abi. Kartlar gibi açıyorum buradan. Bir tane çatal. Limonatanın tadına bakalım hemen hızlı bir şekilde. Kanka, limonata yıkılıyor. Gerçek e, çilek püresi kullanılmış limonatanın içerisinde. Tadı muhteşem. Ve e, Chick-fil-A'nin kendine özel buzları var arkadaşlar. Öyle dandik yalandan buz falan kullanmıyorlar. Kendi nugget buzları kullanıyorlar. Amerika'nın en çok beğenilen buzlarından bir tanesi. Kesinlikle fark ediyor içecekte. Daha yavaş eriyor. Patates kızartması söyledim arkadaşlar. Ufak. Onun da tadına bakmak için. Bu herifler waffle fries Denilen patateslerden yapıyorlar arkadaşlar. Diğer türlü patatesleri var mı bilmiyorum ama e, Chick-fil-A'ye gidiyorsanız her zaman waffle fries. Ondan sonra e, ne almışık? Chicken nugget almışız. Yalnız chicken nuggetlar bu şekilde direkt göğüsten parça olarak kızartılarak yapılıyor. Bunların da hemen tadına bakacağız. Bir de e, Spicy Deluxe söylemişim. İçerisinde kızartılmış tavuk var, panelenmiş. Domates ve marul var. Üz- e, üzerinde ise kızartılmış brioche ekmeğiyle beraber geliyor. Bu baharatlı bir burger arkadaşlar. Bunun tadına bir bakalım. Hemen ilgilenelim. Kanka, herifler bu işi biliyor. Tavuk çok güzel bir şekilde sulu sulu kalmış ya da dünden kalan bir yağ kokusu, böyle bir McDonald's'ta falan olan böyle saçma sapan o yanık kokusu yok. Sıfır yağ, sulu sulu, baharatı da tam tadında, böyle Popeyes tadında güzel bir e, tavuk yapmışlar. Peynir de çok güzel, acısı da çok güzel geliyor. Bri- brioche ekmeği de çok güzel. Kesinlikle on üzerinden yedi sekiz bandında, belki sekiz buçuk bandına bile çıkabiliriz. Bir tavuk burger. Gerçekten evde uğraşmanıza gerek yok. Yanınızda bir Chick-fil-A varsa gidin Chick-fil-A'den bir tane chicken burger mutlaka deneyin derim. Eğer benim damak tadıma güveniyorsanız. Ben bunu hızlı bir şekilde hemen gömeyim. Marul bir franchise'ın nasıl iyi bir franchise olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt maruluna bakacaksınız. Marula bakıyorsun abi. Taptaze marul. Hiçbir siyah nokta yok. Tamamen işte on on beş dakika önce falan temizlenmiş. Tek tek kontrol edilmiş. McDonald's'a bir gidiyorsun. Marulun yarısı yok acı. Yani marulu unutmuşlar. üç hafta önceden bir tane marul bulmuşlar, içine koymuşlar. Rengi yeşil bile değil yani. İki parçada şey salatalık var. üç parça çok olur biliyorsunuz. iki parça koymuşlar. Burger başarılı. Şimdi ben bu burgeri birazdan ilgileneceğim. Hemen bu soslarımızı açalım hızlı bir şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, soslar ücretsiz. Aldığınız her üründe iki tane sos hediye ediyorlar. Patates kızartması aldınız, iki tane sos. Nugget aldınız, iki tane sos. Burger aldınız, iki tane sos. Bu arada bugünkü tüm önümde gördüğünüz her şey on altı dolar. Amerika piyasasında iyi bir fiyat. Five Guys'ta neredeyse sadece bir burger fiyatına denk geliyor. Şimdi ne yapalım? Hemen bu chicken nuggets'ları da aradan çıkaralım. Bak güzel. Odun ateşinde pişmiş. Ranch'li deneyelim hemen. Tuz, karabiber ve biraz kırmızı biberle tavuk göğsü yapıldığını düşünün arkadaşlar. Tost makinesinde yapmışsınız gibi. Bu kadar. Çok özel bir yönü yok ama ben bütün ürünlerine M S G kullandıklarını, yani Çin tozu kullandıklarını biliyorum. Chick-fil-A'nin tadının bu kadar iyi olmasının ufak triklerinden bir tanesi de M S G kullanmaları, yani monosodyum glutamat. Çin tozu olarak da anılıyor Türkiye'de. O yüzden e, turşularında, e, burgerlerinde ve soslarında M S G kullandıklarını biliyorum. O yüzden tat gerçekten güzel geliyor. Bu sağlıklı bir şey gibi duruyor. Yani ama içerisinde bir sürü M S G falan basmışlardır bunu. Franchise'dan aldığınız hiçbir şey sağlıklı değil arkadaşlar. O yüzden ne kadar e, sağlıklı gibi gösterseler de franchise'lardan aldığınız hiçbir şey o kadar sağlıklı olamaz. Bu da güzel. Hemen sosların tek tek tadına bakayım. E, fries'ı da deneyelim bu arada. Bu waffle fries'ı ben çok fazla sevmiyorum arkadaşlar. Biraz böyle cıvık cıvık, böyle patatese böyle diş atıyormuşsunuz gibi geliyor. Ranch'e bakalım hemen. Ranch güzel. Normal ranch'ten biraz baharatlarını arttırmışlar arkadaşlar. Biraz içerisinde biraz fazla dereotu. M S G direkt hissedebiliyorum zaten orada. Bu neymiş? Polynesian sos. Bunu hatırlamıyorum. Denemiştim daha önce ama hemen Polynesian sosa bakalım. Tatlı sirkeli tarzında, böyle ballı sirkeli tarzında bir şey. Fena değil. Amerikalılar buna hasta oluyordur tatlıdır diye. Bana hitap eden bir sos değil. Buna bakayım, bu neymiş? Buffalo. Buffalo değil mi bu? Zesty Buffalo. Hmm. Damn.
Buffalo ama felaket bir şekilde sirke var içerisinde arkadaşlar. O zesty, yani o keskin aroması sirkeden geliyor. Louisiana sosla Buffalo sosun birleşimi gibi bir şey bu arkadaşlar. Bu güzel bir şey ama. Bu kanatta manatta bomba olur ha. Evet. Bu neymiş? Tatlı acı sriracha sosuymuş. Ben bunun ne olduğunu kokusundan anladım. Kesinlikle tam düşündüğüm gibi. Sweet chili'yi almışlar abi. Sriracha ile beraber karıştırmışlar. Sos tamamen sweet chili ve e, sriracha'nın karışımı üzerine. Bence güzel bir combo olmuş. Bir, bir, bir yudum daha alayım. Bence güzel bir sos olmuş. Fakat bu sos tavuktan, etten daha fazla, balığa daha fazla yakışıyor arkadaşlar. Böyle bir fish and chips falan daha güzel olur diye düşünüyorum. Çilekli limonatamızdan da bir yudum alalım hemen. Limonata çok iyi ya. Bu beş yüz kalori falan vardır ha. Bu neymiş? Chick-fil-A sos. Hemen şimdi Chick-fil-A'nin kendi signature soslarını deniyoruz arkadaşlar. Tatlı hardal mayonez tarzında güzel bir sos. Kesinlikle gideri var. Bu da beğendiğim soslardan bir tanesinde. Bu da barbekü sos. Bir barbekü soslarına bakalım hemen. Barbekü soslar bizim Türkiye'deki barbekü soslara birebir benziyor arkadaşlar. Hemen bunlar içerisinde favorilerimden bahsetmem gerekirse Ranch bir numaraya direkt girer abi. Chick-fil-A sos iki numaraya girer abi. Bu Buffalo üç numaraya girer. Barbekü sosu dört numaraya girer. Polynesian beş numaraya girer. Ve bu uh, Sweet Chili de altı numaraya gider. Soldan sağa şekilde onları sıraladım. Şimdi burgerden tadım, tadına bakacağım yeniden. Ondan sonra ufak ufak toparlarız. Bak şöyle bir şey yapalım. Bugün bir çılgınlık yapalım mesela. Mesela bu burgere direkt ranch koyalım böyle üstüne. Tam Amerikalı işi. Kanka bu tavuk burger bomba bir sandviç. Kesinlikle ve kesinlikle denemeniz lazım. Bunu kesin marinasyona, turşu suyuna marinasyona yatırıyorlar bu tavuk e, göğsünü. Başka başka bir açıklaması olamaz. Ve e, tabii ki de Çin tuzu. Burger yıkılıyor bu abi. Bak şimdi buna, bak şimdi bak. Buna biraz da buffalo çakacağım üstüne. Uf. Oy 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 oy. Bak. Popeyes var ya, Popeyes. Bunun getir götürünü yapar kanka bu Chick-fil-A'nin falan yani. Bomba. Herifler, herifler bu işi çözmüş abi. Lagaluga'ya, yalana dolana gerek yok. Çok güzel bir burger. Tadı süper. Soslar süper. Hizmet süper. Teknoloji her gün gelişiyor zaten. Kişisel anlamda böyle e, propagandalarla vesaire L G B T falan kendi olayları var. Bizim politik hiçbir olayımız yok. Biz yemeğe bakıyoruz. Tadına bakıyoruz. Bizim olayımız bununla alakalı. Politik işi bizde değil. Gitsin başka birileri ilgilensin onunla. Bizim olayımız tamamen yeme içmeyle alakalı. Arkadaşlar bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Ben bunların tabii ki de içerisinden geçeceğim. Bunların kalma ihtimali sıfır. Bana bu bölümde eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda hangi franchise'ı denememi ya da merak ettiğiniz franchise'ları mutlaka yorum olarak bırakın. Haftaya ilerleyen bölümlerde sizler için onları benim stilimde test edeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Aga şimdi bak. Bu Chick-fil-A'yı aldım. Ya böyle bir şey yapsa bak. Bam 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 bam. Çarşamba pazarı gibi bir şey oldu. Hiç gerek yokmuş buna. Görüşürüz gençler.